Hafif bakışlı, yarı kumral, ha ağladı, ağlayacak. Çocuk duygusal, beni güzel hatırla, ne olur. Toz olur, su olur, akıp gider. Ben senin gençlik serserin, çekingen sözlü, özü düzgündü. Beni iyi hatırla. Hatırla ki tozlu raflarımızdaki anılar temiz kalsın. Beni güzel hatırla. Çılgındı de, beni terk etmedi de, ne bileyim işte. Sevdi de, hem de ölümüne de, yanında oldun de. Beni güzel hatırla. Çiçek gibi, şeker gibi, delikanlı gibi beni hatırla.